Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır görüşmüyoruz biliyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? <clears throat> ee, portakallı kapi ve kolayı karıştırıp içeceğiz. Bakalım nasıl bir hal alacak. Şimdi ilk ben kolayı katmak istiyorum. Çünkü ben ya da ilk bunu katacağım. Çünkü ben bu tarz şeyleri fazla sevmiyorum. Daha çoğunluğunda kolayı seviyorum arkadaşlar. İlk önce açarsak ya bilmiyorum yani gidip belki başka süt falan da alabilirim arkadaşlar. Eğer tadı biz tadını tadını kötüleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Süt falan da alacağım. Bakalım nasıl olacak. İlk bunu şöyle bardağa dolduruyorum. Görüyorsunuz doluyor. Ay çok çirkin. Yeter bu kadar çok doldurdum. Şimdi bunun kapağını kapatıyoruz. Şimdi kola dolduracağız. Ah, kaşık almayı unuttuk. Neyse, kolamızı döktükten sonra kaşığımızı da alırız. Açılmıyor. Aa, dişim. Oo. Arkadaşlar bunu da döküyoruz. Bakalım nasıl bir renk alacak. Iy, bok. Uy, affedersiniz, bok gibi renk aldı. Aa, çok kötü. Kola bunu kötüleştirdi. Keşke ilk kolayı. Ama yine de aynı renk alırdı. Size rengini göstermek istiyorum. Şöyle görebiliyor musunuz? Arkadaşlar rengine bakın. İğrenç. Hatta portakal parçacıkları çok kötü oldu. Çikolata kalmış ya. Arkadaşlar denemek istemiyorum ama denemek zorundayım. Hazır mısınız? Deniyorum. bir, iki, üç. Aa, güzel. Arkadaşlar kola, bu, hepsinin tadını alıyorsunuz yani. Hepsinin tadını alıyorsunuz ama en çoğunluğunda da bunun tadını alıyorsunuz. Çünkü bunu daha fazla kattığım için oldu. Bir de parçacıkları olduğu için. Arkadaşlar tadı güzel oldu. Biraz içelim var. Evet, güzel oldu. Yani kolanın asiti biraz bozuyor. Ama olsun. Biz ne dedik? Kötüleştireceğiz dedik. O yüzden gidip dolaptan süt falan da alacağım. Bekleyin beni burada.
Arkadaşlar süt ve ketçap da aldım. İlk sütümüzü ya da dur bir dakika, sütümüzü katalım. Sütten az katacağım. Az var zaten. Biraz daha katalım. Bu sefer Nescafe. Kaşık alayım. Arkadaşlar kaşık alıp geldim. Nescafe rengi oldu ama şunun part kapının par rengi çok güzel oldu arkadaşlar. Nescafe oldu. Şöyle size göstereyim. Bakın Nescafe rengi oldu ya. Çok güzel değil mi? Ama tadına, şimdi tadına bakalım bir. Bismillah. Şimdi arkadaşlar tadına bakacağız. Iy, iğrenç. Hala şunun tadı var. Gerçekten hala şunun tadı var ya. Biraz daha bakacağım çünkü küçücük yudum aldım. Güzel. Arkadaşlar çok güzel. Tat tatlı. Yoksa benim arkadaşlar çok güzel gerçekten ama bunun en çok tadı geliyor. Süt daha da çok güzelleştirdi. Şimdi en kötüsünü ketçaba geldik arkadaşlar. <laughs> Ay bunu hiç istemiyorum. Şöyle böyle yapayım. Aksın. Dur bir dakika. Kaşığı çıkarmam gerekiyor. Aa! Heh, geldi. Görüyor musunuz? Yeter bu kadar, yeter yeter. Gerçekten yeter. Ketçap kötü yapacak diye düşünüyorum. Artık iyi yaparsa yuh derim yani. Hazır mı? Bence ket... Ya bu neymiş? Bundan çok kattığım için oldu. Bu, bu kokuyor. Ay evet. Şimdi içiyoruz bakalım. Ketçap tadını bozmuş olabilir. Iy, iğrenç. Ekşi, ekşi. Arkadaşlar çok kötü, küçük yudum aldım. Büyük yudum almak istemiyorum. Çok kötü.
Ben buna bundan katıyorum. <laughs> Sen bana iyi geldin ya. Sen niye gittin ya? Tadın hani ketçap senden daha güçlüymüş. Biraz daha bundan kattım. Bakalım şimdi nasıl bir tadı alacak. Güzel. Ama böyle asitli ekşi bir şey var. O kötü yapıyor işte tadını. Biraz daha süt katacağım arkadaşlar. Süt de güzelleştiriyor çünkü. Katıyorum. Yalan olmasın. Süt <laughs> rengini açıyor. Ama rengi çok yani e, koyu. Süt beyaz olduğu için rengini açıyor arkadaşlar. Açtı şu an. Şu an bunun parçacıkları falan fazla gözükmüyor. Yani hiç gözükmüyor. İğrenç. İğrenç. Gerçekten iğrenç. Ben bunu nasıl telafi, nasıl düzeltebilirim arkadaşlar? Ben şimdi döküp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ketçap böyle parçacık parçacık kalmış arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Şöyle geçeceğim arkadaşlar. Çok güneş vuruyor ya. Böyle daha iyi. İçini temizledim birazcık.
<coughs> Burası daha çok güneş alıyor. Ben de bir karar veremiyorum. Arkadaşlar şimdi sadece kola içeceğim. Gerçekten bu beni hasta, hastanelik edecek resmen. Çok kötü be. O ne arkadaşlar, ketçaba katıyorsunuz ya, tadı öyle bir kötü oluyor ki. Sakın denemeyin. <laughs> Denerseniz de ketçap katmayın. Ketçap kesinlikle katmayın. Ketçap tadını bozuyor arkadaşlar. Kolayı da az içeceğim çünkü çok asitli olduğu için fazla içemiyorum. Yarısına kadar içiyorum. Gerçekten çok kötü oldu. Yani tadı öyle bir kötü ki arkadaşlar size anlatamam. Yani siz böyle benim aldıklarım kolay. Yani evde vardı. Ben almadım bunları. Yani bunlar kolay şeyler. Evde bulunacak şeyler. Mesela bu. Kapi. Ama portakallı. Kola her evde içilebiliyor. Süt de her evde içiliyor. Ketçap da her evde bulunabilir bir şey. Ama bu fazla bulun, bunların ikisi fazla bulunmayabilir, bilmiyorum. Belki bu da bulunmayabilir. Belki ketçap da bilmiyorum. Ama bence bunlar kolay şeyler. Bunları alırsanız ketçap katmayın arkadaşlar. Ketçap almayın bile. Şu an ketçaba çok kızıyorum. Gerçekten. Yani karıştırın, deneyin ama ketçapla tadı çok kötü oluyor. Ben size diyorum. Kola benim nereme geliyor? Aslında bacağıma koysam dizime çıkar. Ama böyle koyunca ağzıma geliyor. İçi hala ketçap kokuyor bunun. Arkadaşlar bir de bunun içini yıkadım, böyle köpük köpük oldu. Neden olduğunu biliyorum. İçecekler kalmıştı içinde biraz da. Ondan oldu. Ketçaptan yüzünden oldu. Köpük oldu. Ya da içine deterjan falan da katmadım yani. Ah. Böyle bir dünya yok arkadaşlar ya. Gerçekten. Ama içeceklerin aslında karışımları da güzel oluyor arkadaşlar. Mesela hani böyle barlara gidince içecek falan veriyorlar ya. Ha, onları belki karıştırıyorlar. Mesela. Ay midemde kaldı. Ah, arkadaşlar çok kötü oldum be. O tat neydi öyle? Ah.
İçine dört tane şey kattık. Ve bitti. Kola seni seviyorum. Ketçap seni sevmiyorum. Seni patateslerde seviyorum. Makarnalarda. İyice kapatamıyorum ben bunların kapaklarını bir de. O da var. Bu da kötü bir şey. <laughs> O da bana göre kötü yani. Oy bu, bu ne kadar zor kapanıyormuş be. Bunu kapatamam. Bunu kapatamadım. Heh, kapandı be. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. dört ayrıyeten şeyden buna karışım yaptık arkadaşlar. Ee, <laughs> yani bence tadı güzel oldu. Bu üç şeyi karıştırınca. Ama bu tadını bozdu. Eğer denerseniz ketçap katmayın. Size tavsiye. Bu. Eğer çirkin bir tat istiyorsanız bunları katmayıp da sadece ketçap yiyebilirsiniz. Yani içebilirsiniz. Arkadaşlar eğer güzel bir tat istiyorsanız bunu, bunu, bunu karıştırabilirsiniz. Ya da hepsinden teker teker iç, içebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunu kesinlikle ne yiyin ne de için. Bence kötü. Arkadaşlar mayonez katsaydım daha kötü olabilirdi. O da var. Keşke mayonez de katsaydım. Ama bizim olayımız içeceği kötü yapmaktı ve içeceğimizi kötü yaptık arkadaşlar. Kötü oldu ketçap abimiz sayesinde. <laughs> Ve bu benim içtiğim bardaktı. Pis gibi kokuyor. Neyse arkadaşlar. Değil misin? Videomu beğendiyseniz bana abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.